İSOV Dinçkök Mesleki Teknik ve Anadolu Lisesi olarak ürettiğimiz temel ölçme eğitim setimizi tanıtacağım şimdi size. İlk olarak kumanda ünitesiyle başlayalım. Burada gördüğünüz gibi ünitede iki tane priz, bir tane kaçak akım rölesi, bir tane RC stop, start stop butonu ve o start stop butonuna bağlı olarak LED indikatör ışıklarımız var. Devreyi çalıştırmak için ilk başta RC stop'umuzu açıyoruz. Devre çalışmadan önce kırmızı off lambası yakıyor. Eğer RC stop'umuz basılıysa devreye hiçbir şekilde enerji gelmiyor. Açıyoruz tekrardan. Start'a bastığımız zaman devrede şu an prizlerimizde ve güç kaynaklarımızda enerji var. AC-DC güç ünitesine geçtiğimiz zaman tekrardan iki tane priz görüyoruz. Burayı çalıştırmak için şu on off tuşuna bastığımız zaman buradan ekranımızı görüyoruz. Buradaki sadece ölçmeye dayalı bir volt ampermetre. Burası ise güç kaynağın volt ampermetresi. Şu şekilde. Bu volt ayarı, bu da amper ayarı. Bu tarafa geçersek de burada da aynı şekilde çalıştırıyoruz. Şu şekilde. Bir uygulama yapalım. Elimizde bir tane DC motor var. DC motor bağladığımız zaman şu şekilde yaklaşık 2.2 amper çekiyoruz. Bu şekilde sınırlayabiliyoruz. Bu şekilde çalıştırabiliyoruz gördüğünüz gibi. Şu şekilde de devremizi kapatabiliriz.